Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda Uşak'ta bulunuyoruz. Uşak Halı Fuarı'ndayız ve yanımızda Arif Bey bulunmakta. Arif Bey'e yaptığı işle ilgili sorular soracağız. Röportajımıza geçiyoruz. Arif Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Uşak Halı Fuarımıza Star Televizyonu'nu görmekten şeref duyduk.
Arif Bey, öncelikle sizleri tanıyalım. Sonra yaptığınız işten bizlere biraz bahsedebilir misiniz?
Ben Arif Bayrak, 1982 yılında bu sektöre girdim. 1990 yılında aile şirketimizi kurduk ve şu an iki katlı mağazamızla tam 12 markayla insanlara hizmet vermekteyiz.
Yaptığınız işten bizlere biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ben Arif Bayrak, 1982 yılında başladım ben bu mesleğe ve 1990 yılında aile şirketimizi kurduk. Bu şu an iki katlı mağazamızla Uşak Halı Fuarı olarak 12 markayla insanlara hizmet vermekteyiz.
Yaptığınız işin kalitesinden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bizde daima en son çıkan modeller, trend modeller, 2021 modelleri mesela şu an 2021 girmedi ama 2021 modellerimiz geldi, şu an elimizde mevcut. İnsanlara öyle hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki, müşteriye güven ortamını nasıl sağlıyorsunuz? Müşteri geri dönüşleri nasıl, taleplerini nasıl karşılıyorsunuz?
Tabii ki şimdi müşterilerimiz zaten bizi biliyorlar sağ olsunlar. Müşterilerimize en son teknoloji ürünleri, antibakteriyel ürünleri satıp ve onlara kaliteyi ucuza satmaktayız.
Verdiği kaliteli hizmetle adından sıkça söz ettirmiş bir yerden sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden devam edecek. Sakın bir yere ayrılmayın.